Herkese merhabalar. Bu videomda rating canavarına kurban giden harcanmış 3 diziden bahsedeceğim. Son Yaz 1 Ocak 2021'de yayınlanmaya başlamış, toplam 2 sezon sürmüştür. Alperen Duymaz, Hafsanur Sancaktutan, Ali Atay ve Funda Eryiğit'in başrollerini paylaştığı güzel bir diziydi. Konusu, hikayenin İzmir'de başlamış olması, tüm oyuncuların birbirleriyle uyumu beni hemen kendisine çekmişti. Bu uyum sadece partnerler arası değil, hepsinin arasında vardı. Yüzünü hiç görmediğimiz düşman Halil Sadi, Akgün ile Savcı'nın hayatının kesişmesi, iyi bağ kurmaları, komik sahnelerin bolluğuyla güzel bir bütündü. Çok etkili de bir sezon finali vermişti. Canan Kara'nın ölümüyle herkes yıkılmıştı. Tüm sosyal medya bunu konuşuyordu. İkinci sezonu da bekleyen çoktu. Ama bir anda bir sürü yeni karaktere, yeni konulara maruz bırakıldık. Ki bu dizinin sonlanmasında kesinlikle bunun payı var. Herkes Canan Kara'nın ölmesine bağlıyor ama ben kesinlikle buna bağlıyorum. Listemin ikinci dizisi ise Mahkum. Dizilerde partner, dost ilişkileri hep çok tatlı ve ilgi çekici olur ama bu dizide düşmanlık ön plandaydı ve epey dikkat çekiciydi. İsmail Hacıoğlu ve Onur Tuna'nın uyumu aşırı iyiydi. Hikayenin kurgulanışı, özellikle İsmail Hacıoğlu'nun iki karakteri bu kadar farklı oynaması müthişti. Yakın zamanda final yapan dizi ilk hatasını bana göre Seray Kaya'nın canlandırdığı Cemre karakterini öldürmekle yaptı. Cemre Fırat'ın hikayesinin başında vardı ve sonunda da olmalıydı. Ama Fırat'ın sonu her türlü kötülüğün vücut bulmuş hali Barış ile aynı olmamalıydı tabii. Dizinin ikinci, bana göre ise en büyük hatası hapishane tayfasının diziden çıkarılıp yeni bir sürü karakterin dahil olması. Ben yeni karakterlere alışamıyorum maalesef. Mesela Yargı bu sezonda da çok iyi gidiyor. Çünkü birkaç karakter dışında ana karakter kadrosu aynı şekilde. Mahkum da bu şekilde devam etsin isterdim. Yazık oldu. Üçüncü yazık edilen dizim ise 15 Eylül 2018 yılında ekran yolculuğuna başlayan Bir Deli Rüzgar'dı. Başrollerinde Pınar Deniz, Berk Cankat, Almila Ada ve Hatice Aslan vardı. Benzer yollardan farklı yıllarda geçen iki kadının hikayesinin anlatıldığı ve bu karakterlerin geçmişiyle geleceğinin buluşturulduğu çok güzel bir diziydi. Ama bu dizi de rating kurbanı olup 6. bölümde final yapmıştı.